Merhaba, iyi günler. 8 Temmuz 2025. Değerli belediye başkanlarına, değerli belediye meclis üyelerine, değerli belediye çalışanlarına, memur ve işçilerimize teşekkür ederiz. Sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar su depolarımıza tankerlerle su getiriyorlar. Hepsine hayranız. Allah razı olsun. Uzun yıllar önce Efemçukuru Altın Madeni mücadelesi önce hukukla başladı. Önce söylentiyle başladı. Dediler ki uydudan gördük. Altın çok. Ona göre siyasi iktidar, ona göre dünya, ona göre insanlar, her şey yavaş yavaş belirli bir politika, belirli bir taktik sonucu ayarlandı. Çevreciler daha sonra biz de çok mücadele verdik. İngilizce, Türkçe gazeteler çıkardım. Bundan 30 sene önce, 25 sene önce, uzun yıllar. Biz de mücadele ettik İzmir dışında ve İzmir içerisinde. Çevrecilere bir dayak, altın madenin önünde bir dayak, oh, bir dayak, oh, oh, çiçek gibi. Çevreciler dedi ki yeraltı sularını bu madenler yönünü değiştirir. Yüzey sularında kuraklık başlar. Sen misin bunu söyleyen? Bir dayak, oh, bir dayak, oh, çıtır, çıtır, çıtır. Geldik 2025 yılına. Değerli belediye başkanlarımıza, değerli belediye meclis üyelerine, değerli belediyede işçi kadrosunda çalışanlara, değerli belediyede memur kadrosunda çalışanlara teşekkür ederiz. Tanker tanker sularımız Allah razı olsun geliyor, depoya dökülüyor. Biz de susuzluk çekmiyoruz. Paramızı da tıkır tıkır, şıkır şıkır veznelere gidip ödüyoruz. Bazıları da bankaya yetki veriyor, banka ödüyor. O zaman hiç ödenmemiş gibi geliyor. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, değerli takipçiler, güzel insanlar. İşte kapitalizm bu şekilde bizi şaşırtır. Fazla gündem maddesi, fazla televizyon, fazla sosyal medya, fazla radyo, fazla dergi, fazla gazete. Biz asıl konudan uzaklaşırız. Susuzluk çekmiyormuş gibi susuzluk bölgesinden Temmuz anlamında, Ağustos anlamında, ilk yağmurlar anlamında sonbahara ulaşırız. Türkiye Su fakiri bir ülke olmuştur. Türkiye Akdeniz tipi iklimden kara tipi iklime geçiyor. Ardından da çöl tipi iklim gelir. Bu kafalar güzel kafalardır, iyi kafalardır, değerli, temiz kafalardır. Birini üstüne sıçratmanın yaş olarak artık anlamı yok, gereği de yok. Onun için üzülmenin de anlamı yok. Tatlı dil, güler yüz. Bu kalıp iyi bir kalıp. Bunu aldığımız gibi hepimiz götürmeye gayret edelim, götürelim. Sağlık olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi günler.